Ben sabaha karşı dalacağım an niye caminin e, hocanın ezan sesiyle uyanayım? Yani bunlar sinir verici şeyler. Bıraksınlar da şu son anlarımızı biraz rahat yaşayalım ya.
Yani ezan sesinin sizi rahatsız edebileceğini düşünüyorsunuz.
Eder evladım, etmez olur mu? Ama Müslüman beni rahatsız eder. Ben, ben emekli memur Nursen Beygu.
E, burada oturuyorsunuz değil mi efendim?
otuz senedir buradayım.
Peki burada neler oluyor size göre efendim?
Burada şu an biz bu yeşilliklerimiz katlediliyor. Cami kuracağız diye. Burayı kabul kazanırlarsa bu aşağı Validebağ'ın aşağı yeşilliklerine kadar inecekler.
Korkumuz o zaten.
Yani korkumuz bu. Onun için böyle karşı geliyoruz.
Ben
Yeşilliklerimiz katlediliyor.
Şimdi yeşillik derken efendim hani biraz anlamakta anlamakta zorlandığı bir mesele var da şimdi burada baktığımız zaman bu arazide, yani burası e, şu anda cami olarak yapılması düşünülen arazi.
Evet, evet.
E, burada bir ağaç alanı yok. Yani yeşillik kastınız neresi efendim?
Vardı. Şurada erik ağacımız vardı, kesildi.
kesildi dün artık.
Kesildi.
Bir ağaç.
Erikler büyük büyük erikler veriyordu. Biz onları alıp kompostu yapıyorduk evladım.
Yavrum ağaç olması şart.
İsim ve soy ismi.
Mürvet Soğancı.
Evet buyurun.
Ev hanımıyım. E, Ağaç olması şart ki meydan alan da lazım.